Sonunda yeni bir videoyla karşınızdayım. Oli şu an beni rahat bırakmıyor. Asla oyun oynamak istiyor. Eğer benden yeni içerikler görmek isterseniz, buna benzer videoların devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Peki bu videoda ne yapacağız? Hemen o konuya geçiyorum. Instagram'dan birkaç kez size İtalya ile ilgili, İtalyanlarla ilgili sorularınız varsa bunları benimle paylaşın diye bir kutucuk bırakmıştım ve siz de benimle oradan bazı sorular paylaştınız. Genelde sorularınızı Instagram'dan alıyorum. O yüzden eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Beni oradan takip etmeyi unutmayın. Eğer merak ettiğiniz konular olursa oradan yine soru cevap videoları için kutucuklar bırakıp sorularınızı alacağım. Bana gelen o sorular arasından birkaç tane soru seçtim ve sürenin yettiği kadar bu videoda o soruları cevaplamaya çalışacağım. Hemen ilk soruyla başlıyorum. İtalyanlar turistlere karşı nasıl davranıyor? Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz Avrupa'daki bazı şehirlere e, turist olarak gittiğinizde bazı ırkçılık problemleriyle karşılaşabiliyorsunuz ya da ne bileyim böyle size karşı hoş olmayan kaba davranışlarla karşılaşabiliyorsunuz orada yaşayan halk tarafından. Bilmiyorum bu konuya de- değinmek doğru mu videoda bilmiyorum ama ben mesela Paris'e ilk gittiğimde gerçekten e, bu yönden hiç güzel tavırlarla karşılaşmadım. Giderken ne bir ön yargım ne de bir beklentim yoktu. Çok ünlü, görülmesi gereken şehirlerden biri diye düşünerek arkadaşlarımla, üç arkadaş Paris'e gittik ve ben seyahat ettiğim bütün ülkelere göre düşündüğümde galiba en kötü tavırlarla karşılaştığım yer Paris'ti. Galiba değil, kesin olarak öyleydi. Mesela metroya bindim. Metroda işte yanlışlıkla hani böyle geçerken birine kolunuz değer falan ya. O durumda işte birine, bir adama affedersiniz dedim. Adam peki bana ne yaptı? Hemen gösteriyorum. Böyle. Bana göz devirdi. Hani hiç cevap bile vermedi. Ben böyle dedim ya bu nasıl bir kabalık içimden tabii. Mesela birine bir yer soruyorsunuz, hiç yardımcı olmuyor falan, ben bilmiyorum deyip geçiyor. Hani bunlar yine ufak şeyler. Bir de daha kötüsü oldu arkadaşlar. Daha ne oldu bakın. Üç kişiyiz, üçümüz de Türk'üz, yolda yürüyoruz. E, elimizde de bavullar var, işte başka bir şehre mi ülkeye mi artık geçmemiz gerekiyordu hatırlamıyorum. Bir tane adam vardı. Çok uzun boylu bir adamdı. Hani hatırladığım şey o. Bir banka oturmuştu bizim yürüdüğümüz yoldaki. Biz de böyle konuşarak kendi aramıza geliyoruz. Adam bir anda kalktı arkadaşlar. Önünde bir tane çöp vardı, çöp kutusu. Oradan çöp poşetini aldı. Bizim kafamıza fırlattı. Biz böyle bir panik halindeyiz. Bağırmaya başladık. Yardım edin, imdat falan. Kimse yok, kimse yardım etmiyor. Yani hiç hiç kimse yardım etmedi. Yanımıza sonradan geldiler bunu, bizi görenler. Ama adam gittikten sonra hani adam bize bir şey yapsa orada kimse bize yardım bile etmeyecekti. Böyle bir durumla karşılaştım mesela ben Paris'te. Daha sonrasında benim gönüllülük yaptığım, Avrupa Gönüllülük Hizmeti yaptığım sırada aynı evde yaşadığım Üç tane Fransız vardı. Hatta bu konuyu onlarla da konuştum. Hani bana Fransızlar çok ırkçı gibi geldiler. Çünkü Paris'e gittiğimde böyle böyle şeyler yaşadım. Ama siz hiç öyle değilsiniz demiştim onlara. Çünkü onlar da aksine hani çok iyi anlaştığım bir gruptu. Yani gerçekten bana onlar şey dediler. Bu aslında Fransızlardan çok Paris'e özel bir şey. Paris'te çok fazla böyle turist istemiyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ama ben de onların söyledikleri gibi olduğunu düşünüyorum. Yani genel olarak tüm Fransızlarda böyle bir ırkçılık olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu konu açılmışken bu hikayeyi de sizinle paylaşmak istedim. Ama gelelim şimdi asıl sorumuza. İtalyanlar e, turistlere nasıl bakıyorlar? İtalyanlar genel olarak bizim tarafımızdan sıcakkanlı insanlar olarak biliniyorlar. Ama şunu da söylemem gerekir ki arkadaşlar, çok turist alan İtalyan şehirlerinde, ki biliyorsunuz İtalya çok çok turist alan bir ülke. İşte Roma'dır, Floransa'dır, Venedik'tir. Buralarda arkadaşlar çok fazla turist geliyor ve dünyanın her yerinden turist geliyor. Bu gelen turistleri iki gruba ayırabiliriz. Bir, gerçekten e, o geldiği yere saygı duyan, gerçekten oranın kurallarına uyarak o geldiği şehrin güzelliklerini görmek isteyen turist tipi var. Bir de turist olduğu şehrin, ülkenin kurallarına hiçbir şekilde önem vermeyen ve gerçekten çok e, eğitimsizce, kültürsüzce davranan turist tipi var. Örnek vereceğim. Bir adam turist olarak geliyor Roma'ya. Roma'daki Trevi Çeşmesi'ne gidiyor. Hani orada ne yapıyorsunuz? Dilek diliyorsunuz, para atıyorsunuz. Ama adam diyor ki hava çok sıcak, ben, ben bu çeşmeye girip yüzeceğim, yıkanacağım diyor. İtalyanların kendi ülkeleri olmasına rağmen böyle bir şey yapmıyorlarken ve böyle bir şey yasakken ve onlar gerçekten sahip oldukları tarihi mirasa bu kadar önem veriyorken ve onları bu kadar korumaya çalışıyorken sen nasıl başka bir ülkeye gelip böyle bir davranış sergileyebiliyorsun? Onların e, koyduğu kuralları bu şekilde çiğneyebiliyorsun. Şimdi bu durumda tabii ki İtalyanlar ne yapar? Kendilerinin bile, yani sonuçta kendi ülkeleri, kendi şehirleri, buna rağmen yapmadıkları bir şeyi dışarıdan böyle bir insan gelip yaptığında ona nasıl bir gözle bakarlar? Dolayısıyla İtalyanların turistlere bakış açısı, evet, bu saygı duyan, kurallara uyarak saygılı bir şekilde ülkesine gelen insanlara tabii ki güzel bir şekilde, misafirperver bir şekilde yaklaşıyor. Ama bir de diğer kesim var ki onları da bence haklı olarak E, tabii ki böyle insanların da, böyle turistlerin de gelmesini tercih etmiyorlar. Ben onlara bu konuda hak veriyorum. Kendi ülkemde de böyle bir durum olsa ben de evet o kesim e, bu şekilde bir turist kesimini istemezdim. Ama saygılı bir şekilde ülkemin güzelliklerini görmeye gelen, ülkemin güzel yemeklerini yemeye gelen o insanları da elimden geldiğince misafirperver bir şekilde karşılardım. Benim ülkemin ne kadar güzel olduğunu görsünler Bunlar bütün dünyada güzellikleri yayılsın da isterdim. Aynı durum İtalyanlar için de geçerli. Ben bayağı uzun bir şekilde cevaplamış olduğum soruyu ama genel olarak turistlere bakış açıları ırkçılıktan dolayı değil ama e, o turistlerin davranışlarına göre birazcık şekilleniyor diyebiliriz. Gelelim bir diğer soruya. İtalya'dan İtalya'da üniversite okumayı önerir misin? Pahalı bir ülke mi diye sormuş. İtalya'da üniversite okumayı evet öneririm. Bu konularda zaten kanalımda videolar var. Ee, İtalya'da üniversite okumak, master yapmakla ilgili düşüncelerimi uzun uzun paylaştığım, e, yanılmıyorsam iki tane video var kanalımda. Onları izleyebilirsiniz. Bu videoda da kısaca yanıtlamam gerekirse evet kesinlikle İtalya'da öğrenci olmayı size öneririm. Pahalı bir ülke mi diye sormuşsun. Diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştığınızda hayır, pahalı bir ülke değil. Kuzeyde fiyatlar çok daha yüksek ama yine de diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığınızda çok pahalı bir ülke olduğunu söyleyemem. Konuyla ilgili de şöyle bir e, duyuru yapmak istiyorum. İtalya'da öğrenci olma maliyetleriyle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer isterseniz aylık ne kadar masrafınız olur az çok fikir edinmeniz için böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir diğer sorumuza geçiyorum hemen. İtalyanlar başka ülkelerin yemeklerini de yiyorlar mı demiş. Evet, İtalyanlar başka ülkelerin yemeklerini de yiyorlar. Bu sorunun mantığını anlayabiliyorum. İtalyanların yemekleri çok ünlü dünyaca, çok güzel yemekleri var. Evet, bu yüzden merak edilmiş olabilir, doğru. Evet, başka ülkelerin yemeklerini de yiyorlar. Özellikle sushi restoranları çok çok fazla ve her zaman çok dolu. Çok çok seviyorlar ve yiyorlar. Bu da söylemeliyim ki bir gerçek. Hani başka ülkelerin yemeklerini yeseler bile kendi yemeklerini her zaman daha çok tercih ediyorlar. Bunu da şimdi gerçekleri konuşmak lazım. Burada söyleyeyim yani. Daha çok her zaman kendi yemeklerini ön planda tutuyorlar. Zaten onlar için yemek kültürü ve yemek olayı gerçekten çok saygı duydukları, önem verdikleri bir şey olduğu için başka ülkelerin yemeklerine de aynı derecede saygı duyuyorlar. Bunu söyleyebilirim. Ve diğer soruya geçiyorum hemen. İtalyanlarla dostluk kurmak kolay mı? Ee, <laughs> bu soruyu hemen toplamda dört yıl ve üç yıl kesintisiz olarak İtalya'da yaşamış biri olarak hemen cevaplamak istiyorum. Dostluk dediğimiz şey birazcık daha bence yakın bir ilişki. İtalyanlarla gerçek bir dostluk kurmak bence çok da kolay değil. Ama bunu şu yüzden söylüyorum. Size, size karşı her zaman güler yüzlüler, arkadaş canlısılar falan. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Onların artık oluşmuş bir grupları var ve e, o grubun çok fazla dışına çıktıklarını ben düşünmüyorum. Benim İtalyan e, arkadaşlarım var, erkek kız, ama onlarla olan ilişkim bir Türk arkadaşımla olan ilişkim gibi hiçbir zaman olmuyor. Ne bileyim eve geliyor, işte birlikte bir şeyler yiyebiliyoruz falan ama bu bir Türk'le olduğunuz arkadaşlık gibi olmuyor. Bence o seviyeye gelmiyor. Hatta ben, hani şimdi burada dedikodu yapmak gibi olacak ama İtalyan kızlarının kendi arasındaki arkadaşlık ilişkilerini de çok fazla sevemiyorum. Çünkü hani arkadaşıyla ilgili mesela çok sevdiği en yakın arkadaşı, yani yıllardır hep böyle birlikte olduğu arkadaşı mesela Ama o gittikten sonra arkasından kötü şeyler söyleyebiliyor mesela ve ben bunu anlamıyorum. Yani benim arkadaşlık kavramıma çok uygun değil en azından. O yüzden evet ya arkadaş olabilirsiniz, birlikte bir şeyler paylaşabilirsiniz ama çok böyle dostluk olayı tabii ki istisnalar olur. Ama ben genel anlamda konuşuyorum. Evet, size iyi, sıcakkanlı yaklaşabilirler ama böyle çok dost olup çok sizi dışarıdan birini içlerine aldıklarını çok fazla gözlemlemedim ve çok katılmıyorum yani bu duruma. Bunu da böyle yanıtlamış olayım. Son bir soru yanıtlayayım. İtalyanların Türklere bakış açısı nasıl? Bu soruyu da cevaplamak istiyorum. Sen uyumaya devam et kucağımda, ben sorumuzu yanıtlayayım, olur mu? Olur. Allah'ım. Bana bazen soruyorsunuz, ben de pudul almak istiyorum, işte zorlukları neler, e, sen memnun musun? Tabii ki zorlukları var. Hani ben bana soranlara dediğim gibi hep söylüyorum. Bir bebek bakabileceğinize inanıyorsanız gerçekten, bir bebeğin sorumluluğunu alabileceğinize gerçekten inanıyorsanız evet harika bir şey, o zaman sahiplenin diyorum. Ee, ama tabii ki zorlukları var. Ya neydi sorumuz? Evet, İtalyanların Türklere bakış açıları nasıl diye sormuşsunuz. İtalya'da çok fazla Türk dizisi izlenmeye başladı arkadaşlar ve bu yüzden de e, İtalyanların Türkler hakkında bu dizilerden fikirleri oluşmaya başladı. Ve gerçekten böyle fanatik bir şekilde izliyorlar ve çok çok da beğeniyorlar. Bu yüzden de bir Türk, Türkiye'ye ve Türklere karşı gerçekten büyük bir merak oluştuğunu söyleyebilirim. Bir de şöyle bir yanı var. Türkiye'yi tehlikeli olarak gören de çok insan var. İşte e, hani konuşurken, sohbet ederken Türkiye'ye gitmek istiyorum ama hani şöyle şöyle korkuyorum, işte tehlikeli bir yer mi diye bana soran da çok fazla var. Dolayısıyla Türklere karşı bakış açıları bu dizilerden sonra özellikle çok çok daha olumlu olmaya başladı ama birazcık Türkiye'ye gelmekten çekindiklerini de söyleyebilirim. Genelde insanlarla konuştuğumda ben bu ön yargılarını kırmaya ve daha böyle olumlu şekilde ülkemizden tabii ki bahsetmeye çalışıyorum. Ama bu Türk dizilerinden sonra inanılmaz bir kitle oluşmuş arkadaşlar. Mesela Türkçe öğrenmeye çalışıyor. İşte İstanbul'a gitmek istiyor. İşte o aktörleri böyle deli gibi takip ediyor falan. Gerçekten bunlar doğru. Ben Türk olduğumu söylediğimde de bana da hemen çok fazla ilgi oluyor mesela bu Türk dizilerini izleyen kişilerden. Siz Türkler çok güzelsiniz gerçekten falan. Kızlar bana genelde Türk erkekleri gerçekten bu dizilerdeki kadar yakışıklı mı falan diye soruyorlar. Hatta geçen şey oldu. Evde işte mutfaktaydım. Mutfaktan açılan bir balkon var. Mutfağın kapısı da açıktı. Kara Sevda'nın müziğini duyuyorum arkadaşlar. Ama ben hiç burada Türk dizileri falan izlemediğim için hangi diziler var, hangi dizileri izliyorlar falan hiç bilmiyorum gerçekten. Hani arada böyle bahsettiklerinde anlıyorum neler olduğunu ama mesela Kara Sevda'nın burada gösterildiğini hiç bilmiyordum. Böyle Kara Sevda'nın müzik sesi geliyor. Çıktım balkona, aşağı doğru baktım, aşağıdaki kadın Kara Sevda izliyor. Hoşuma gidiyor tabii ki. Yani sonuçta kendi ülkeme dair bir şeyleri burada görmek, İtalyanlar tarafından beğenildiğini görmek tabii ki hoşuma gidiyor.
O yüzden Türklere bakış açıları genel olarak olumlu ama e, Türkiye'ye gelmek konusunda da birazcık tehlikeli olarak düşünebiliyorlar. Benim yorumum bu şekilde. Bu dediğim gibi son sorumdu. Eğer isterseniz yeniden bir soru cevap videosu da yapabiliriz. Bunun için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Buraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Başka merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından da benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuz için bu videonun yorumlar kısmından da sorularınızı bakıp cevaplamaya çalışırım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İçerik fikirlerinizi, neler izlemek istediğinizi lütfen aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşın. Bana yardımcı olun ki daha çabuk, daha hızlı videolar üretebileyim. Hepinizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Eğer benden yeni içerikler görmek isterseniz, buna benzer videoların devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aa, bu arada videoyu kapatmadan önce iki bin aboneye geçmişiz. Bu yüzden de bu iki bin abonemin her birine teker teker arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Benim burada videolarımı izlemeniz, beğenmeniz, beni takip etmeniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Umarım size faydalı olacak içerikler paylaşabiliyorumdur. Elimden geldiğince yeni şeyler öğrendiğimde, yeni bilgiler öğrendiğimde, size faydalı olabileceğini düşündüğüm şeyler olduğunda sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ve sizin de böyle bunu takdir etmeniz ve beni takip ediyor olmanız beni çok mutlu ediyor. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.